Merhaba arkadaşlar, modemimizi resetlemek için modemimizin arkasında bulunan reset tuşuna, şuradaki reset tuşuna bir kürdan yardımıyla on saniye boyunca basılı tutalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırakalım. Şimdi modeminiz resetlenmiştir. Bundan sonrasını bilgisayardan size göstereceğim.
Merhaba. Modem kurulumunu bilgisayardan ve modeme kablo ile bağlıyken yapmanızı öneriyorum. Eğer bilgisayarınız yoksa ve kablosuz şekilde modem kurmanız gerekiyorsa modemin arkasında bağlanacağınız ağın adı ve şifresi yazmaktadır. Ağa bağlandıktan sonra telefondaki tarayıcınızdan bilgisayarda göstereceğim adımları yapmanız dahilinde modem kurulumu yapmış olacaksınız. Ee, tarayıcımıza girip yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diyoruz ve enter'lıyoruz. Daha sonra kullanıcı adı ve şifre istiyor bizden. Buradaki kullanıcı adı her zaman admindir. Şifre ise modeminizin arkasında yazmaktadır. Login password'un karşısında yazan şifre sizin şifrenizdir. Girelim hemen. Giriş yaptık. Burada şifre yenilememizi istiyor. İsterseniz yeni şifrenizi girebilirsiniz veya atlayabilirsiniz. Biz şimdilik atlıyoruz. Bu şekilde de kurulum yapabilirsiniz ama önermediğim bir yöntem. Atla diyoruz. Daha sonra şuradaki üç noktaya tıklıyoruz. Ağ ayarlarına basıyoruz. Geniş banda basıyoruz. Burada hem A D S L hem de V D S L için değişiklik yapmamız gerekiyor. Bu değişikliği yapabilmemiz için, e, şuradaki not defteri ve kaleme basıyoruz. Burada size S M S ile gönderilen kullanıcı adı ve şifreyi doğru girmeniz gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifreyi doğru girdikten sonra uygulaya basıyoruz ve kaydediyoruz. Aynı şekilde V D S L için de aynı şey söz konusu. Doğru kullanıcı adı ve şifreyi girdikten sonra uygulaya basıyoruz. Kullanıcı adı ve şifrenizi, e, O I M'den de öğrenebilirsiniz. Sa-, daha sonra kurulumunuz tamamlanıyor ve internetiniz geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.